Evet, öncelikle tüm Müslüman aleminin mübarek Ramazan bayramını kutluyorum. Hayırlara vesile olur inşallah. Maça gelecek olursak bizim için çok önemli bir maçtı. Bir isyan başlatmamız gerekiyordu. Ona da uygun bir maç oynadı oyuncularım. Geçen hafta, yani 2 hafta önce son lig maçında kaybettiğimiz Trabzonspor'un maçının artılarını, skor hariç oynadığımız oyun, yaptığımız baskılar, o artılarını bu maça getirmek istedik açıkçası. Son bir haftadır da oyuncularımın gözlerinin içine baktığımda o ateşi hissettim açıkçası. O yüzden bir isyan başlatmak istediğimizi söyledim. Bu maçın sloganı isyan etmekti. Bulunduğumuz duruma, özellikle deplasmanda oynadığımız kötü oyunlara bir isyan etmekti. Nitekim uzun bir aradan sonra ligde, kupa maçlarını fena oynamadık deplasmanda ama ligde iyi oynayarak, galip gelerek haftayı kapattık. Şimdi yarın sabahtan itibaren cumartesi günü bizim için bir diğer isyan maçı olan, bir diğer final maçı olan Konyaspor maçına hazırlanmaya başlayacağız. Evet, öncelikle şöyle, benim kendi tarafımdan baktığımız zaman, teknik ekip tarafından baktığım zaman kendimize hem ekip olarak kendimize hem de hem başkanımız hem yönetimimizden duyduğumuz güvenden açıkçası hiç şüphemiz yoktu. Ama böyle ortamlarda bazen o güven oyunu almak istersiniz. Ben de o anlamda sözü kendilerine bırakmak istedim. Hem başkanımıza hem de yönetimimize. Onlar da çok net bir şekilde yola benimle devam etmek istediklerini, bana güvendiklerini söylediler. Birbirimize olan güvenimizi pekiştirmiş olduk. Zaten bundan çok fazla benim şüphem yoktu. Ama dediğim gibi bazen söz hakkı da vermeniz gerekiyor insanlara. Doğal olarak bizim de sorumlu olduğumuz, tabiri caizse hesap vermemiz gereken yer orası. Onlar da tercihlerini devam yönünden kullandılar. Onlara çok teşekkür ediyorum. İkinci toplantımızı da milli takımdan döndükten sonra oyuncularımızla yaptık. Ben oyuncularımdan hiçbir zaman vazgeçmedim. Takımımdan hiçbir zaman vazgeçmedim. Onlara sorduğum bir soru vardı. Onlar benden vazgeçtiler mi? Ya da bu aramızdaki güven zedelendi mi? Yani antrenman kalitesi, oyun kalitesi, sisteme bağlılık, bu güven devam ediyor mu diye kendi aramızda bir toplantı yaptık. Orada da %100 güven oyuyla çıktık. Yolumuza devam etme kararı aldık. Bu sadece benim ve bazen benim elimde olan, bazen yönetimin elinde olan bir karar ama bizim şu anki durumumuzda üç tarafın olduğu yönetim, Teknik ekip ve futbolcu tarafının komple birbirine güven tazelediği bir iki hafta geçirdik. Bence çok pozitif oldu. Bugün de sahaya yansıdı. Ama bu bizim normalimiz olması gerekiyor. Başakşehir Kulübü'nün normali olması gerekiyor. Çok fazla patinaj çektik. Çok fazla yara aldık. Çok fazla hasar aldık. Tabii ki iyi oynayıp kaybettiğimiz maçlarda oldu. Özellikle içeride veya kazanamadığımız maçlarda oldu. Ama önümüzde 9 tane final maçı var. Şans yine elimizde. İşte bugün 10'unculuktan maç oynamadığımız dönemde 10'unculuktan tekrar 6.'lığa yükseldik. Biz bir sıra, iki sıra daha yukarısını hedefliyoruz bu sene açıkçası. Yapabilirsek direkt olarak katılabilmek. Yapamazsak da elimizde olmayan sebeplerle 5. olup kupa galibini beklemek istiyoruz. Kolay değil, zor bir fikstürümüz var. Zor maçlar oynayacağız. İçinde 3 tane büyük maç var, deplasmanlar var. Ama bizim bunların üstesinden gelebilecek kalitemiz ve gücümüz var, oyun gücümüz var. Yeter ki hem iç sahada hem dış sahada istikrarlı bir şekilde oyunumuzu sürdürebilelim.
Başka soru.